Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok iyiyiz. Hatta fazla iyiyim ben bugün. Neden? Bugün benim doğum günüm. Ve ben bir haftadır neredeyse her gün doğum günü kutluyorum böyle bir arkadaşlarım, eşim, dostum tarafından. Ve çok hoşuma gidiyor bunlar da tabii. Akşam, ay niye buradayım söyleyeyim size. Sesim de yankı yapıyor. Hazır banyo yapmışım. Böyle yüzümdeki gözenekler açılmış. Ben de ne yapayım dedim. Oğlumun bana aldığı şu yüz yıkama masaj aletini, yüz temizleme aleti deyip onu denemek istiyorum. Yıkadım, kuruladım. Şu anda kullanıma hazır. Suya dayanıklıymış. Ay oğluşum da böyle şeyler sevdiğim nereden biliyorsa nasıl bulmuş gelmiş bana böyle bir şey. Neyse, merak ettim ben de. Gece yıkamıştım onu, kuruttum. Burada duruyordu. Dedim duştan sonra daha bir gözenekler açılıyor ya. Sivilcelere gözenekleri açmak için etkili olduğu söyleniyor. Her neyse. Sabunum az kalmış ya da yüz yıkama jelinizi ne kullanıyorsunuz yüzünde? Ben farmasinin aydınlatıcı sabunuyla bazen de Dove kullanıyorum. Yani o ikisi haricinde ben yüzümde yüz temizleme jeli falan bir şey kullanmıyorum. Farmasinin aydınlatıcı sabunu ya da Dove'un sabunu. İkisi de benim yüzüme çok iyi geliyor. Ben bu ikisini kullanıyorum yüzümde. Şimdi birazcık yüzüme sabun süreceğim. Ondan sonra masaj aletiyle de bir bakalım temizleme yapacağım nasıl olacak. Önce bir yüzümü tekrar ıslatayım. Sabunumu süreyim. Bakalım neler olacak. Şimdi yüzümde sabunum. Açma kapama düğmesi var. Artı ve eksi işaretleri var. 12 kademeliymiş. Yani 12 kademeye kadar hız yükseliyor. Titreşimli bir şey ya da düşürülüyor. Şu anda kaçıncı kademede olduğunu göremesem de şöyle biraz yükselteyim. Şunlar pütür pütür bir şey böyle. Yalnız titreşimi bayağı kuvvetli. Böyle insanın kafasını sallıyor. Ay masaj yapıyor <laughs> sanki. Oo, bayağı kuvvetli. Bu işlem ne kadar sürede yapılacak bilmiyorum ama ben böyle bir 3 dakika kadar yaparım diye düşünüyorum. Yaptıktan sonra da yıkar size gösteririm. Bakalım fark var mı? Ay başıma iyi gelecek ama böyle o kadar sallıyor ki. Anlatamam. <laughs> Denemeniz lazım.
Şimdi ben bu işleme devam edeyim çünkü 3-4 dakika sizi burada böyle bununla baş başa bırakmayayım, değil mi? Ben devam edeyim, sonucu paylaşayım. Evet, yıkadım. Havlu kağıtla da kuruladım. Böyle bayağı bir hala şey varmış gibi, titreşim yapıyormuşum gibi böyle yüzüme. Anladım ama şeyi, mantığını. Kuvvetli titreşimle üzerindeki böyle nokta nokta şu pütürcükler görünüyor mu? Evet. Yüzünüzün üzerinde şöyle masajlar yapıyor. Yukarı doğru yaptırdım tabii ki her zamanki gibi. Yani yıkarken de hep yukarı doğru yaptırdım. Buraları da böyle yukarı doğru yaptırdım. Ama bayağı böyle sarsıyor. Birkaç kullanımda sonucu anlarım herhalde. Aynadan da bakma gereği hissettim. Ay sanki şöyle şu anda şey var. Yüzüm böyle bir kayganlaştı gibi bir şey oldu. Şimdi şeyimi de süreyim. Farmasinin aydınlatma kremini de süreyim. Bu kadar işlem yapmışım. Hemen onu da süreyim yüzüme. Bilmiyorum, güzel gibi görünüyor. Hem de çok pahalı olmayan bir ürün. Ama kuvvetli bir ürün. A101'lerde var herhalde bu. Ben birkaç kere daha kullanayım. Hani size alın almayın derim. Şurada da şey var. Şöyle bir açma aparatı var. Buraya şarj aleti gibi bir ucu var. Şu. Telefonunuzun şarj aletinin ucuna takıyorsunuz. Şöyle şarj yapıyorsunuz ve 60 kullanım o şarj gidiyormuş. Açtığınızda şurada renkli bir ışık yanıyor. Şarj olurken de yanıyormuş. Ben henüz şarj etmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Kutusundan bunlar çıkıyor. Ne yapıyorum şimdi? Kahvaltımı yapmaya başlıyorum ben artık. Güne başlayalım değil mi? Bugün bir şey yapmayacağım. Kendimi böyle <laughs> işlerimi, hatta belki oje de sürerim biraz sonra. Bir kahvaltımı yapayım, kendime geleyim. Bir kahvemi de içeyim. Güne başlayalım. Kahvaltımı yaptım ve pazar kahvesi için mutfağıma geçtim. Küçük fincanı tekrar bırakayım. <laughs> Yetmiyor. O fincan bana yetmiyor. Kahve makinemi tabii ki gene çalıştırmamışım. Başını bekliyorum. Bugün iş yapmayacağım dedim. Hiçbir şey yapmayacağım dedim ama içim de durmuyor. Benim ufak ufak tabii ki bahar temizliğine böyle başladım. Havalar da çok güzel ya. Evin içinde böyle dağınık görmek, yani çok pismiş gibi hissetmek bana çok rahatsızlık veriyor. Makineye çamaşır attım. Kahvaltıdan sonra koltuk örtülerini de attım. Hadi koltuk örtülerini bir şey yaptım.
Yıkayayım derken bir üstten şöyle bir koltukları sileyim. Öyle düşündüm yani. Çünkü koltuk silmek benim için gerçekten çok zor bir iş değil. Yani şu tencere kapağını keşfettiğimden beri hiç zor değil. Tencere kapağımla böyle güzel bir üstten geçeyim onları. Ya inanın hiç yormuyor. Yani yarım saatte 2 üçlü, 2 tekliği bir güzel silebilirim. Yarım saat 40 dakikada. Şeyi kullanırım. Farmasinin temizleyicisini kullanırım. Birkaç damla Domestos marka mı oldu? <laughs> Domestos damlatırım. Güzel bir şöyle elden geçireyim onları. Onlar öyle kendi kendine kurusunlar. Kafamda o çıkmış olur en azından. Sonra sil süpürünü falan zaten yerlerini yaparız. Onlar ayrı mesele. Halısı da silinecek ama halısını daha sonraya bırakacağım. Aslında yıkamaya versem olur da <coughs> kafamda değişik planlar var. Dur bakalım ne olacak. Ondan şimdilik yıkama kalsın. Olmadı yazın veririm yıkamaya. Çünkü sürekli ayak altında ister istemez kirleniyor. Mis gibi pazar kahvelerimiz de oldular. Hemen kahvemi içeyim ve koltuklarımı sileyim ben. Oğlanın gardırobunun üzerindeki şu kutudan kalem alayım diye girdim. Baktım ki kutu çok fazla dağılmış. Kendimi kutuyu temizlerken buldum. Şimdi burayı bir düzenleyeyim. Atılacaklarını atayım içinden. Kullanılacakları da şöyle düzenleyeyim. Malum 2 senedir doğru düzgün okula gitmedikleri için 2 dönemdir mi diyeyim artık, ne diyeyim, 2 sezondur gitmedikleri için kullanılacak kalemleri kalem kutusuna koyuyorum. Şurada silgiler, kalem tıraşlar, yedek uçlar falan var. Onları düzenliyorum. Şurada da atılacakları koydum. Şunun içinde temizleyeyim, tekrar yerleştireyim. Lazım olur. Bir daha bir daha kalem almam bunlara. O kadar çok kalem varmış ki ortalıkta. Kalem kutularının içi doldu, taştı, sığmıyor bile. Ama şöyle hani bulayım diye bunların içine koydum hepsini. Şimdi burayı bir toparlayayım. Evet, kutunun içini sildim. Çöpleri çıkardım, attım. Bunlar kullanacakları kaldı. Kalem kutusu, boya kalemleri falan. Bu kutuyu da şöyle üzerine bırakayım. Burada da silgiler, kalem tıraşları, uçlar vesaire var.
Nihayet kendime 3 tane kalem seçtim. Bunları ben kullanacağım. Kutusunu da artık kaldırayım. Böyle büyük temizliklerden önce ufak ufak böyle şeyleri yapmak çok iyi oluyor. Yani ben genelde böyle şeyleri yapmayı tercih ediyorum. Kızımın odasında da var böyle bir kutu. Onu da inşallah temizlerim. Belki onu da bugün yaparım. Hazır ben madem böyle bir işlere giriştim, bunlardan başlayayım artık temizliğe. Ay, koltukları sildikten sonra ben bir yürüyüşe gittim. Hatta salonu da süpürdüm. Tozunu aldım, öyle çıktım yürüyüşe. Bir yürüyüş yaptım. Geldim, biraz balığım vardı. Balık kızarttım. Yanına bir salata yaptım. Ve yemeğimizi yedik. <laughs> O sırada çekim yapmadım. Hadi balık kızartırken sürekli beni görmeyin diye. Ne yaptım? Mutfağımı bir güzel misler gibi kokuttum. Çünkü balık kızarttıktan sonra böyle hani ister istemez bir koku oluyor ya. Yerleri falan bir yüzey temizleyici, tezgahın üzerine de bir böyle kokulu mokulu bir şeylerle bir temizledim. Ocağımı sildim. Çayımı da ocağıma koydum. Şimdi ne yapacağım? Çayımın demlenmesini bekleyeceğim. İş yapmayacağım deyip de bütün gün iş yapmak da bende var herhalde. <laughs> Ama kendimle de ilgilendim. Şimdi de ne yapıyorum? Artık çayımı da aldım. Ailemle birlikte sohbet, muhabbet, biraz televizyon, keyif yapma zamanımız geldi. Bugünlük müsaadenizi istiyorum. Bu videom da bu kadar olsun. İnşallah severek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki vloglarımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.